Çekilin yolumdan.
Ben bir de göstermem aga.
B var yine, B var.
Buraya bak.
3 mid var. Oğlum o ne ya?
Nerede? Nerede?
Üçü öldü.
Oo, middi galiba.
Kanka bana bir heal lazım ya.
Kanka adama bir heal lazım lan.
Tamir ediliyor.
Bulmaya geliyormuş. Gelsin.
Kuruyor.
Sky'a 40 vurdum.
Spike yerleştirildi.
Ayşe söylesene emmoğlu.
Site'dalar.
Bak şimdi. Profesyonel taktik.
O kırılabiliyor kanka sıkıncı.
Biliyorum biliyorum.
Bir düşman kaldı.
Last burada.
Burada
Bomba atıldı.
Çöz çöz.
Birim var.
Bomba varken
Çözdük çözdük. Çöz şimdi çöz şimdi.
Dursun Molly attı. Kafana gelecek yani.
Gel.
Ben devam ederim, ben devam ederim.
O Molly'yi nereye attı lan? Uy lan <laughs> ne ara bela attı.
Aa, ben bela attım oğlum, kimsenin umurunda değil.
Bela atmış.
Ne zaman attın lan?
Oğlum.